Merhabalar, bugün sizlere tarihte 31 Ekim günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl 475 Romulus Augustus Roma İmparatoru ilan edildi. Yıl 1517 Martin Luther, Wittenberg'de 95 tezini kilise kapısına asarak Protestanlığı ilan etti. Yıl 1831 Takvimi Vekayı yayına başladı. Yıl 1864 Nevada, ABD'nin 36. eyaleti oldu. Yıl 1876 Hindistan'da dev kasırga, 200 binden fazla kişi öldü. Yıl 1892 Sir Arthur Conan Doyle, Sherlock Holmes'un maceralarını yayınlamaya başladı. Yıl 1918 Güneydoğu Avrupa'da Banat bölgesinde kısa ömürlü Banat Cumhuriyeti kuruldu. Yıl 1919 Sütçü İmam, Kahramanmaraş'ta Fransız işgalcilere ilk kurşunu attı. Yıl 1922 Mussolini İtalya Başbakanı oldu. Yıl 1926 Amerikalı ünlü illüzyonist Harry Houdini, geçirdiği apandisit sonucunda gelişen karın zarı iltihabı ve kangren nedeniyle öldü. Yıl 1951 yaya geçidi çizgileri ilk kez Birleşik Krallığın Berkshire kentinde kullanılmaya başlandı. Yıl 1952 ABD, ilk hidrojen bombası denemesini Marshall Adaları'nda yaptı. Yıl 1956 Süveyş Krizi, Birleşik Krallık ve Fransa, Süveyş Kanalı'nın tekrar açılmasını sağlamak için Mısır'ı bombalamaya başladı. Yıl 1961 Sovyetler Birliği Komünist Partisi 25. Kongresi'nde, geçmişteki hataları nedeniyle suçlanan Joseph Stalin'in naaşı Moskova Kızıl Meydan'daki Lenin'in mozolesinden çıkarıldı ve Kremlin duvarı mezarlığına defnedildi. Yıl 1963 Askeri Yargıtay, Talat Aydemir, Fethi Gürcan, Osman Deniz ve Erol Dinçer'in idamını onayladı. Yıl 1967 Kıbrıs Türklerinin, Rum çetelerinin saldırılarına maruz kaldığı günlerde, Rauf Denktaş gizlice adaya girdi. Yıl 1970 Türkiye İşçi Partisi Büyük Kongresi Behiçe Boran'ı Genel Başkan seçti. Yıl 1972 Eskişehir yakınlarında bir yolcu treni ile bir yük treni çarpıştı, 30 kişi öldü, 60 kişi yaralandı. Yıl 1984 Hindistan Başbakanı Indira Gandhi, iki Sih güvenlik görevlisinin düzenlediği suikast sonucu öldürülünce çıkan isyanlarda yaklaşık 2000 masum Sih öldü. Yıl 1989 Turgut Özal, 263 oyla Türkiye'nin 8. Cumhurbaşkanı seçildi. Yıl 1992 Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak'ın kuzeyindeki PKK üssü Haftanin kampını ele geçirdi. Yıl 1992 Vatikan, dünyanın güneşin çevresinde döndüğünü söyleyen Galileo'nun haklılığını teslim etti. Yıl 1994 bir Amerikan yolcu uçağı Indiana'da düştü, 68 kişi öldü. Yıl 1996 bir Brezilya yolcu uçağı Sao Paulo'da düştü, 98 kişi öldü. Yıl 1997 Milli Güvenlik Kurulu toplantısında, 18 Kasım 1992 tarihli belge yerine kaim olmak üzere, yeniden düzenlenen Milli Güvenlik Siyaseti belgesi uygun bulundu. Yıl 1998 Irak, Birleşmiş Milletler Silah Denetleyicileri ile işbirliği yapmayacağını açıkladı.
Yıl 1999 New York'tan Kahire'ye giden Mısır Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Massachusetts açıklarında düştü, 217 kişi öldü. Yıl 2000 Singapur Hava Yolları'na ait Boeing 747 tipi bir yolcu uçağı kalkış sırasında düştü, 83 kişi öldü. Yıl 2000 Antonov tipi bir yolcu uçağı kalkıştan hemen sonra Kuzey Angola'da infilak etti, 50 kişi öldü. Yıl 2000 Yatağan Termik Santrali çevresinde hava kirliliği sınır değerleri aştı, santralin 3 ünitesi durduruldu, ilçe halkına sokağa çıkmayın çağrısı yapıldı. Yıl 2010 Taksim'de bomba patladı. Taksim Meydanı'nda sürekli görev yapan çevik kuvvet ekibine saldırı düzenlendi. Yıl 2011 sembolik olarak dünyanın 7 milyarıncı insanının doğumu. Yıl 2012 Taksim Yayalaştırma Projesi inşaatı başladı. Yıl 2015 Rus Metrojet Havayolları'na ait yolcu uçağı Mısır'dan Rusya'ya giderken havalandıktan 23 dakika sonra 214 yolcu ve 7 mürettebatla Sina Yarımadası'na düştü. 224 kişi acı olayda öldü. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.